Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın yorumunu öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada simit yemek ne anlama gelir? Rüyanda simit yediğini gördüysen, bu senin hayatı yaşamayı bilen biri olduğunu gösterir. Hem kazancını doğru harcıyorsun, hem de hayatın tadını çıkarmayı biliyorsun demektir. Yani hem birikim yapmayı, hem de zamanı geldiğinde kendine güzel şeyler sunmayı ihmal etmeyen bir kişiliğin var. Ne çok tutumlu ne de savurgansın, tam kararında bir denge içindesin. Bu rüya aynı zamanda nimetlerin kıymetini bildiğini, şükürle yaşayan bir insan olduğunu da gösterir. Rüyada simit görmek ne anlama gelir? Rüyada simit görmek, çok zenginlik değil ama kimseye muhtaç olmadan yaşanacak kadar helal ve temiz bir kazanca işaret eder. Yani kendi yağında kavrulmak, derler ya, tam da öyle bir hayat. Elinde simit tutmak ama yememek. Rüyanda elinde bir simit tutuyorsun ama yemiyorsan, bu para biriktireceğine, harcamak yerine biraz kenara koyacağına işaret eder. Tasarruf zamanı yani. Birine simit vermek. Birine simit verdiğini görmek, yakın çevrenden birine borç ya da maddi yardım yapacağın anlamına gelir. Yardım eli uzatacaksın, hem de içinden gelerek. Birinden simit almak. Birinden simit aldığını görüyorsan, bu sefer de senin birine ihtiyaç duyacağın, belki borç alacağın bir durumu gösterir. Destek alacağın biri olacak demektir. Evliysen simit görmek. Eğer evliysen ve rüyanda simit görüyorsan, eşin senin için hayırlı biri demek. Evliliğin güzel gider, evde huzur olur, tatlı bir birliktelik yaşanır. Bekarsan simit görmek. Bekarsan bu rüya, kafana uygun, anlayışlı biriyle tanışacağını gösterir. Bu kişiyle uyumunuz olur, sonunda mutlu bir evlilik bile olabilir. Rüyada simit paylaşmak ne anlama gelir? Rüyanda simidini biriyle paylaştığını gördüysen, bu senin cömert ve vicdanlı biri olduğunu gösterir. Yani elindekini başkasıyla paylaşmaktan çekinmeyen, yardım etmeyi seven, kalbi güzel bir insansın. Bu rüya özellikle, gerçek hayatta yardıma ihtiyacı olan birine el uzatacağın anlamına gelir. Bazen bu yardım maddi olur, bazen de bir sözün, bir desteğin yeterli olur. Ama sonuçta sen, iyilikten yana olan birisin.
Rüyanda simit paylaşmak, içten gelen bir hayır işleyeceğine işaret eder. Allah da bu güzel niyetini karşılıksız bırakmaz. Rüyada simitçi görmek ne anlama gelir? Rüyanda bir simitçi gördüysen, bu senin fedakar ve çalışkan bir insan olduğunu gösterir. Aileni iyi şartlarda yaşatmak, onların boğazından haram lokma geçirmemek için elinden gelenin fazlasını yapıyorsun demektir. Bu rüya, aynı zamanda kimseye muhtaç olmadan, alnının teriyle yaşanacak huzurlu bir hayatı işaret eder. Borçsuz, onurlu, dik duran bir yaşam tarzın var ve bu da seni güçlü kılar. Rüyada kendini simitçi olarak görmek. Rüyanda simit sattığını, yani simitçi olduğunu gördüysen, bu, ayağını yorganına göre uzattığını, fazla açılmadan ama sağlam adımlarla ilerlediğini gösterir. Bu şekilde devam edersen, tüm borçlarını kapatıp rızkını artıracağın bir dönem yakındır. Ayrıca bu rüya, çalışkanlığının ve sabrının karşılığını yakında alacağın anlamına da gelir. Yani bu rüya, hem maddi hem manevi anlamda güçlü, doğru ve huzurlu bir yaşamın habercisidir. Rüyada kandil simidi görmek ne anlama gelir? Rüyanda kandil simidi gördüysen ya da sıcak, taze bir simit gördüysen bu, senin güzel kalpli, adaletli ve vicdanlı bir insan olduğunu gösterir. Yanlış gördüğün şeylere sessiz kalmayan, herkese eşit ve hakkaniyetli davranmaya çalışan bir yapın var. Bu rüya, aynı zamanda yardımsever ve eli açık bir kişi olduğuna işaret eder. Yaptığın iyilikler, ettiğin dualar karşılıksız kalmaz, ne dilediysen Allah zamanı gelince verir. Dua ve adakla ilgili mesajı. Eğer bir adağın varsa, bu rüya onun gerçekleşeceğinin habercisidir. Allah'a ettiğin dualar kabul olacak, gönlündeki dilekler bir bir önüne serilecek inşallah. İş hayatı ve yeni başlangıçlar. Bu rüya aynı zamanda analiz gücün, sağlam karakterin ve kararlı duruşunla çevrendekilerin dikkatini çekeceğini gösterir. Çalıştığın yerde ya da iş hayatında önemli bir teklif alabilir, hayatında yepyeni ve güzel bir başlangıç yapabilirsin. Rüyada sıcak simit yemek ne anlama gelir? Rüyanda sıcak simit yediğini gördüysen, bu çok yakın zamanda gelecek güzel ve sevindirici bir haberin işaretidir. Eğer kafanı kurcalayan bir konu varsa, artık netleşecek ve sen en doğru yolu bulacaksın. Bu rüya aynı zamanda, hayatındaki bir sıkıntının tamamen çözüleceğini, rahata ereceğini gösterir. Helal kazanç ve mutluluk. Sıcak simit yemek, helal lokma kazanmak, emeğinin karşılığını almak ve bu kazancı gönül rahatlığıyla yemek demektir. İş arayanlar için işe girmeyi, çalışanlar içinse bereketli bir kazanç dönemine girmeyi gösterir. Bekarlar için sürpriz gelişmeler. Eğer bekarsan ve biriyle görüşüyorsan, bu rüya nişan ya da söz gibi ciddi bir adımın yaklaştığını gösterir. Hem sen hem de karşındaki kişi aynı niyette yaklaşıyorsunuz ve ailenin desteğini de arkanıza alacaksınız. Rüyada bayat simit yemek ne anlama gelir? Bu rüya, kişinin maddi sıkıntı içine düşebileceğini ya da beklediği şeylerin hemen olmayacağını gösterir.
Bazı konularda sabretmen gerekebilir çünkü her şey hemen yoluna girmeyecek gibi görünüyor. Geçmişte kalan bazı sorunlar, eski kuşkular ya da kırgınlıklar tekrar gündeme gelebilir. Bu dönemde sabırlı olup, tevekkülle hareket etmek en iyisi olur. Rüyada taze simit görmek ne anlama gelir? Bu rüya tam tersi, kısmetin açılacağına, şansın döneceğine ve bereketli günlerin yaklaştığına işaret eder. Özellikle evlilik niyeti olanlar için çok hayırlı biriyle tanışmak ve kısa sürede yuva kurmak anlamına gelir. Maddi olarak zor bir dönemden geçiyorsan bile, Allah yardımını esirgemez. Aileden, akrabadan ya da dostlardan hiç beklemediğin bir anda destek görebilirsin. Özetle, bayat simit sabır, geçmişin tekrar gündeme gelmesi, zor dönem. Taze simit kısmet, yeni başlangıçlar, destek, maddi manevi ferahlık. Rüyada simit satmak ne anlama gelir? Rüyanda simit sattığını gördüysen, bu paylaşmayı bilen bir insan olduğuna işaret eder. Kazancından çevrene de hayır ulaştırırsın. Bir başka anlamı da, elindekini helal şekilde değerlendirip başkalarının da faydalanmasına vesile olmandır. Rüyada simit yapmak ne anlama gelir? Simit yaptığını görmek, bereketli kazanca, bol rızka ve hayırlı işlere delalet eder. Bir iş kurmak, yeni gelir kapıları açmak ya da evde yapılan şeylerle kazanç sağlamak anlamına gelir. Eğer bekarsan, bu rüya hayatına girecek hayırlı bir eşe ve mutlu bir yuva kurmaya işaret eder. Hem huzur hem bereket bir arada gelir. Rüyada simit fırını görmek ne anlama gelir? Fırın, genelde yaşadığın ev ve ortamla ilgilidir. Fırında bolca simit olduğunu gördüysen, evde bolluk, bereket ve huzur var demektir. Ama fırın boşsa ya da simit yoksa, o zaman bu durum geçici bir maddi sıkıntıya ya da evde eksik hissedilen bir şeye işaret eder. Bu tür rüyalar, insanın kendi düzeniyle ilgili gözden geçirmesi gereken şeyleri gösterir. Kısa özet. Simit satmak, paylaşmak, yardımlaşmak. Simit yapmak bereketli kazanç, hayırlı evlilik. Simit fırını görmek evin içinde bolluk ya da geçici sıkıntı.